Sevgili Ahmet Hakan, kusura bakma ben anlayamamışım. Durumun ciddiyetini kavrayamamışım. Sen mitomansın. Evet, sen söylediği yalana körü körüne inanan bir insansın. O yüzden seni benim değil, bizim değil, doktorların konuşması lazım. Psikiyatrlar, psikologlar, sosyologlar, bir heyet. Çünkü sen bir vakasın. Ben öyle şey der miyim? Ben böyle bir şey söylemedim dediğin, her şeyi söylediğin video nal gibi duruyor orada. Ona rağmen inkar ediyorsun. Pes. Bir de ağlıyorsun. Yok beni linç ediyorlar falan diye ağlıyorsun. Bak bu işleri bırak. Yemezler. Karşında çocuk yok senin. Bu viktimizasyon işlerine falan hiç girme. Çünkü sen kurban değilsin. Sen mağdur değilsin. Seni linç eden falan yok. Sana isyan var, isyan. Çünkü bıktırdın, bıktık. Şımarıklığından, genişliğinden, pişkinliğinden, kibrinden, ben yazarım, ben söylerim, yanıma kar kalırcılığından bıktık. Mevzu bundan ibaret. Aslında olan ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Sen bir duvara tosladın. Evet ve o duvar sandığından daha kalın. O yüzden sakın içinden geçmeye çalışma. Üstünden geçemezsin, altını zaten kazamazsın. Sen ne yap biliyor musun? Sen şimdi yeni yerine alış. Sen duvarın o tarafında kalacaksın. Çünkü senin gerçek yerin orası. Sen gerçek yerine alış. Eyvallah.